Amerika'da enflasyonun bir türlü düşmemesi nedeniyle acaba Fed 2024 yılında faiz indirimine gitmez mi belirsizliği şu anda finansal piyasalardaki tüm fiyatlamaların nedeni olmuş durumda. Fakat şöyle bir durum var. Şu anda yıl içerisinde bir faiz indirim beklentisi düştük. Ancak Aralık ayında 50 baz puan bekleyenler de var. Bu da şeytan ayrıntıda gizli. Ayrıca bugün Fed fiyatlamasını biraz fazla abartıldığını düşünüyorum. Çünkü Fed karar metninde şu mesajı koruyabilir. Bir sonraki hamlemiz faiz indirimi olacak metnini korursa piyasalar burada rahatlar ve en azından günlük veyahut da saatlik tepkiler görürüz. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Yine pazartesi günü yapmış olduğumuz webinarlarda da yine full satış stratejileri vermiştik. Umuyorum ki güzel kazanmışsınızdır. Bugün ise baktığımızda saatlik grafiklerde pozitif uyuşmazlıklar başlamış. Bahsetmiş olduğum sözlü yönlendirme gerçekleşirse bugün FED saatinde bir tepki görebiliriz.